Merhaba arkadaşlar, Farsça gramer derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz gramer kitabının ikincisinin 10. dersi. Burada bir metnimiz var her zamanki gibi. Buradaki metnimizin adı İmamzade-i Salih. Burada görüyorsunuz, fotoğrafını görüyorsunuz. Hemen metninde geçen kelimelere bakalım. Arzu, arzu Türkçe'de geçmiş bir sözcük, istek anlamında. İmam, imam. İmamzade, imamın çocuğu, imamın oğlu anlamına geliyor. Bir örnektir. Sız, siz olmadan anlamı kadar bir şeyin olmaması anlamında. Bir meze, örneğin meze tat demektir. Bir meze tatsız anlamında. İmamzade-i Ebu Cafer görüyorsunuz burada. <clears throat> Bir nemek, nemek tuzdur, bir nemek tuzsuz. Pohten, pişirmek, pez, pohtenin geniş zaman kökü. Torş, ekşi, hatta bile anlamlarına geliyor. Dua kerden, dua etmek, ziyaret, hac ve ziyaret anlamlarına geliyor. Hacca gitmek, ziyaret etmek. Yani hem dini bir anlamı var hem de normal ziyaret etmek anlamına gelir. <clears throat> Şok, pardon, şeker, şok diye anladım bunu. Şeker, bildiğimiz şeker sözcüğü. Taraf, taraf, etraf çoğulu oluyor. İddi, bir grup anlamına geliyor. Manden, kalmak, man, geniş zaman kökü. Muze, pardon, meze, meze lezzet. Nezr, adak anlamında. <clears throat> Burada İran'daki ünlü camiler, mekanların fotoğraflarını görüyorsunuz. Namaz handan, namaz kılmak. Bakın arkadaşlar, handan okumaktır. Namaz handan, yani namaz okumak, namaz okumak demeyeceğiz. Namaz kılmak Türkçesiyle öyle çünkü. Nemek, tuz şeklinde. Evet, şimdi hemen metni bir okuyalım. Sonra çevirisini yapmaya çalışalım. Sonra da gramer kısmına geçelim. Der şehre Tehran ve etrafı an, Tahran şehrinde, pardon, bir baştan sona okuyacaktık, unuttum, bir an daldık öyle. Der şehre Tehran ve etrafı an çend ziyaretgah vücut daret. Ziyaretgah İmamzade Salih der meydan Tecriş şomal Tehran بسیار معروف است. زیارتگاه جای زیارت، نذر، دعا و نماز است. بعضی از مردم برای رسیدن به آرزوی خود پول نذر می‌کنند. عده‌ای به جای پول آجیل و خرما و غذا به آنجا می‌برند. بعضی دیگر هم در خانه برای مردم غذا می‌پزند. مردم اغلب در روزهای چهارشنبه و تعطیلات به امامزاده صالح می‌روند. آنها گاهی با خود نهار یا شام می‌برند و حتی از صبح تا شب در آنجا می‌مانند.
بازار سنتی ve دیدنی تجریش هم در میدان تجریش واقع است. برای خیلی از مردم رفتن به امامزاده صالح هم زیارت است هم گردش ve خرید. Evet, hemen tercümesine geçelim. Der şehri Tahran ve etrafı. Tahran şehrinde ve onun etrafında, onun etraflarında. Çend ziyaretgah vücut daret. Birkaç tane ziyaretgah, ziyaret yeri, birkaç ziyaret yeri vücut daret vardır. Ziyaretgah-ı İmamzade Salih der meydanı Tecriş. Tecriş meydanındaki İmamzade Salih ziyaretgahı Şomali Tahran, Tahran'ın kuzeyinde besyar maruf est, çok maruf est, çok ünlüdür. Ziyaretgah cayı ziyaret, nez, dua, namaz est. Yani ziyaretgah dediğimiz yer cayı neyin yeridir? Ziyaret, adak, dua ve namazın yeridir. Namaz kılmanın yeridir. Bazı az merdum, bazı insanlar yani halkın bazısı bereye residen ve arzuyu hod, kendi arzularına varmak için, ulaşmak için pul lazım konan, para adıyorlar. İdeyi bir kısmı becayı pul, para yerine acil ve hurma ve gaza ve anca miberent. Bazıları para yerine, yani para adamak yerine kuru yemiş, hurma, yemek oraya miberent götürüyorlar. Bazı diğer, bazı diğerleri de yani başkaları da hem bazıları da der, hane, evde, bereye merdom insanlar için gaza mipezent yemek pişiyorlar. Merdom insanlar, halk, ağlab sıklıkla çoğu zaman der ruzhay çarşamba, çarşamba günlerinde ve tatilat veya tatil günlerinde. Evet, yani insanlar çoğu zaman sıklıkla çarşamba günlerinde veya tatil günlerinde ve İmamzade Salih Mireven. İşte İmamzade Salih'e ne yapıyorlarmış? Gidiyorlarmış. Anha gahi bahot nahar yaşam miberent. Onlar gahi bazen bahot kendileri ile nahar öğle yemeği ya da akşam yemeği miberent götürüyorlar. Nahar öğle yemeği, şam akşam yemeği anlamına geliyor. Şam aynı zamanda akşam anlamına da gelir. Ve hatta az sob taşep, hatta sabahtan akşama kadar deranca orada mimanen orada kalıyorlar. Manden kalmak. Bazar sünneti ve dideni tecriş hem der meydanı tecriş vakı est. Şimdi Tecriş'in görülmeye değer ve geleneksel çarşısı da der meydanı Tecriş, Tecriş meydanında ne oluyormuş? Vakı est orada bulunuyor.
Berey xeyli az merdum, birçok insan için berey xeyli az merdum raftan be İmamzade Salih hem ziyaret est. Yani birçok insan için İmam Salih'e gitmek hem ziyarettir. Yani buradaki ziyaret hem dini anlamda hem de normal ziyaret anlamında. Hem gerdeş hem gezmek, dolaşmak hem de alışveriş anlamına geliyormuş. Şimdi geçelim gramerle ilgili kısmına. Bu derste muzari mulmus, yani şimdiki zamanda devamlılık ifade eden durumdan bahsedeceğiz, zamandan bahsedeceğiz. Yani ben gitmekteyim, ben yapmaktayım, ben koşmaktayım gibi. Burada genelde bu fiil genelde daşten fiili ve şimdiki zamandaki mi önekiyle birlikte yapıldığını görüyorsunuz. Hemen örneğe bakalım. Men darem mirevem. Men darem mirevem. Yani ben gitmekteyim. Bakın daşten fiili burada dar, geniş zaman kökünden ve birinci tek şahsını alıyor. Burada da yine alıyor. Bu şekilde yaptığını görüyoruz. To dari mirevi. Sen gitmektesin. Yani sen gidiyorsun. U daret mirevet. O gitmektedir. Ma darim mirevi. Biz gitmekteyiz. Şoma darit mirevi. Siz gitmektesiniz. Anha darent mirevet. Onlar gitmekteler. Gibi bu şekilde görüyoruz. Yani bunu hem gitmekteyim hem gidiyorum. Bunu normal şimdiki zaman anlamında da kullanıyorlar. Ama aynı zamanda böyle devam eden, süre gelen bir zaman anlamında da kullanıyorlar. Şimdi hemen bunlarla ilgili örnekler var. Her zaten fiilini kullanacağız. Pesaha bolant. Şimdi erkekler, delikanlılar bolant uzun ya da uzun şekilde ne yapmışlar? Her seden konuşmuşlar. Yani uzun dedi burada, yani yüksek anlamında. Tabii konuşma olduğu zaman konuşma ile birlikte yüksek sesleyi anlayacağız. Pesaha daren bolant harf mizenen. Şimdi delikanlılar darent bolant harf mizenen. Yani yüksek sesle konuşmaktadırlar. Heme tu medrese. Burada ne yapacağız? Heme daren tu medresi bazı mikonat. Yani heme herkes, hepsi daren tu medresi okulun içinde bazı mikonat oynuyorlar. Hepsi okulun içinde oynuyorlar, oynamaktadırlar. İn bimar kem kem, yani bu hasta kem kem yavaş yavaş hub şuradan. İn bimar daret kem kem hub mişevet. Bu hasta daret kem kem yavaş yavaş ağır ağır iyileşmektedir. Pederem şomara sedakerden, babam size. Pederem daret babam beşoma size sedamikonet daret sedamikonet. Babam size seslenmektedir.
Yani buradaki dareti normal sahip olmak şeklinde kesinlikle arkadaşlar anlamayın. Yani karışmasın. Zaten öyle bir anlam verdiğiniz zaman buradaki diğer fiili ne yapacaksınız? Yani düşünün, bu sahip olmak olsa buradaki seslenmek, onu nereye koyacaksınız? İki fiil, yani tek bir cümlenin içinde iki fiil bu şekilde olamayacağına göre bunun süre gelen, devam etmekte olan zaman olduğunu bilmeniz lazım. Ma darim bahem namaz mihanim. Burada da biz birlikte namaz kılmaktayız. Betçe gaza ra rüye zemin. Betçe daret gaza ra rüye zemin mirizet. Çocuk ne yapmaktadır? Masanın üzerine yemeği dökmektedir. Evet, konuşma formunda da bunu kullanıldığını, daha çok şimdiki zaman anlamında kullanıldığını göreceğiz. Peki bunun olumsuzluğu, olumsuz hali nasıl olacak? Olumsuz hali peki bunu daştendeki daremin başına mı yoksa mirevemin de, yani buraya mı buraya mı gelecek? Onu görelim şimdi. Evet, burada bize ne diyor? Bak burada ne diyor arkadaşlar? Ber midarim ve kables fiil ne migozarim. Evet, yani ne mirevem, ne miyayet, ziyaret, ne mikonet. Yani bunu konuşma formu için tabii söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada bakalım. Hemen doktorha darend gaza mipezend, doktorha gaza ne mipezend. Yani burada hani dareti direkt atıyor arkadaşlar. Yani daştan kısmını atıyor. Normal şimdiki zaman haliyle karşımıza çıkıyor olumsuz hali. Kızlar yemek pişirmektedirler. Kızlar yemek pişirmiyorlar. Pişirmemektedirler ya da pişirmiyorlar. Men darem be imtihan fikr mikonam. Ben imtihanı düşünmekteyim, sınavı düşünmekteyim. Men be imtihan fikr nemikonam. Ben sınavı düşünmüyorum. Doktor daret bimara muayene mikonet. Doktor hastayı muayene etmektedir. Doktor bimara muayene nemikonet. Doktor hastayı muayene etmiyor. Monşi daret tora seda mikonet. Sekreter sana sesleniyor. Monşi tora seda nemikonet. Sekreter sana seslenmiyor. Anha daret Kur'an ve namaz mikonet. Onlar Kur'an ve namaz, tabi burada Kur'an okunur, namaz kılınır. Burada ikisi Farsçada ikisi handenle kullanıyor ama bizim bunu Türkçe'de bu şekilde çevirmemiz lazım. Onlar Kur'an okumakta ve namaz kılmaktadırlar dememiz lazım. Anha Kur'an ve namaz nemihanen. Burada yine bu V olacak, yanlış yazılmış. Neredeyiz yine? Şuradan çıkalım. Darit to çayı şeker mirizit. Siz çaya şeker doldurmakta mısınız? Yani dolduruyor musunuz anlamında. To çayı şeker nemirizit. Sen yani çaya şeker dökmüyor musun? Yani çaya şeker koymuyor musun anlamında.
Bir ifade görüyorsun. Yani olumsuz halinde daştenin fiilden çıktığını ve normal şimdiki zamandaki ikinci kısmın fiilin başına ne ve mi'nin başına ne'nin geldiğini görüyorsunuz. Şimdi tamlamaya gelelim arkadaşlar. İzafe dediği arkadaşlar isim tamlaması. Evet, lebası bimar, hastanın elbisesi. Lebası ki mali bimar est. Yani hastanın olan, hastaya ait kıyafet. Derdi şedid, şiddetli ağrı. Derdeki şedid est. Yani şiddetli olan ağrı. Bunun açıklaması vermiş. Merkezi ticaret, ticaret merkezi gibi. Bunlara geçelim. Evet, izafe bedez vake. Burada payemen, geluyeto, müzeyi toş, mezetiş, guşeyu gibi tamamları görüyorsunuz. Yine derhaye restoran bozorgi danışgah uzun zincirleme bir tamamlama görüyorsunuz. İsmi kuçeki peseri ustadi zaban farsi danışgahı ma. Görüyorsunuz burada dehşet bir tamlama var. İsmi kuçeki peseri ustadi zaban farsi danışgahı ma. Şimdi sondan alacağız arkadaşlar. Bizim üniversitemizin Fars dili hocasının küçük oğlunun ismi. Evet, bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne veriyor bize? Evet, burada bu kelimeleri tamlamaya dönüştürmemizi istiyor. Nazar ve doktor. Nazarı doktor, yani doktorun görüşü. Bimar gelu, geluyi bimar, hastanın boğazı. Ferşa, Tehran, şehir. Ferşaye şehri Tahran, Tahran şehrinin halıları. Danışgah, bimaristan doktor. Doktor bimaristani danışgah, üniversite hastanesinin doktoru. Aseman, şehr, şomal, Tehran. Aseman, şomal, şehri Tahran. Tahran şehrinin kuzeyinin gökyüzü, yani seması diyelim, daha düzgün olur. Şeklinde. Yine burada ne var? Tabi bayağı zincirleme tamlamalar. Tabi sondan genelde başlıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hoşmeze doktor men gazaha. Gazahaye hoşmezeye doktor men. Benim kızımın lezzetli yemekleri. Evet, burada ne var arkadaşlar? Kendi birleşik zamirinden bahsedeceğiz şimdi. Yani ben kendim, sen kendin, o kendisi gibi. Burada da genelde hodem, hodet birleştiğini görüyorsunuz. Hodeş, hodeman, hodetan, hodeşan gibi. Yani kendin, kendin, kendisi, kendimiz, kendiniz, kendileri gibi olacağını görüyorsunuz. Örneklerine hemen bakalım. Kitabı hodem, hodeş ra koşt. Bakın burada kitabı hodem benim kitabım. Burada da hodeş ra koşt kendini öldürdü şeklinde.
Bu örneklerde hemen bunu işleyelim. Yani alıştırmalarda bu nezkert gaza mipezet. O bu xodeş nezkert gaza mipezet. Yani o kendisi için adak kıldı, ne yapsın? Gaza mipezet. Yemek pişirsin. Yani o kendisi için yemek pişirmeyi adak kıldı. Ma xodeman tora muarifi kerdim. Biz kendimizi size tanıştırdık. Ma xodeman. Ma xodeman, biz kendimiz seni tanıştırdık. Burada ne var? Şoma xodetan be u icaze dadit. Siz kendiniz şoma xodetan, yani siz kendiniz be u ona icaze dadit, ona izin verdiniz. Anha xodeşan ne hasten bemanen. Onlar kendileri istemediler kalsınlar. Yani onlar kendileri kalmak istemediler. İstahrema. İstahre xodeman bozorter est. Bizim kendi havuzumuz daha büyüktür. Muallim men, muallimi xodem, muallimi xodem, yani benim kendi öğretmenim bihter est daha iyidir. Bakalım. Evet, bu kısımda ne vardı arkadaşlar? Zaten metinle ilgili cümleler vardı. Doğru mu yanlış mı ona bakıyorduk. Ziyaretgâh-i İmam-ı Zade Salih der şomale şehr est. Doğru mudur? Doğrudur. Yani İmam-ı Zade Salih ziyaretgahı şehrin kuzeyindedir. Merdum berey bazı ve istirahat be ziyaretgah mirevent. Doğru mudur? Yanlıştır. Yani burada ne diyor? İnsanlar istirahat için, dinlenmek için ve oyun oynamak için ziyaretgaha gidiyorlar. Doğru mudur? Yanlıştır. Berey ziyaret yani hac için, adak için, dua etmek için ve namaz kılmak için gidiyorlardı çünkü. Bazı az merdum fakat berey ziyaret bir ancak mirevent. Bazıları, insanlardan bazıları yalnızca ziyaret için, hac için oraya gidiyorlar. Doğrudur. Guruhi az merdum, yani halktan bir grup pul nezr imam zade mikonent. Ne yapıyorlarmış? Halktan bazı grup İmamzade'de pul adıyorlar. Bazı diğer, bazı başka bazıları da becayı pul, para yerine gaza midehent, yemek veriyorlar. Xeyli az merdum çarşambeha be ziyaretgah mirevent, yani halkın büyük çoğunluğu çarşambaları ziyaretgaha gidiyorlar. Doğru mudur? Bu da doğrudur. Hem çarşambaları hem de tatil günlerinden bahsetmişti orada.
Geçiyoruz o kısmı. Evet, burada ne var arkadaşlar? Burada bu sorulara doğru ve tam cevap vermemiz gerekiyor. Ziyaretgah-ı İmamzade Salih Kocast. İmamzade Salih ziyaretgahı nerededir? Der meydanı Tecriş Şomanı Tehran est. İmamzade Salih ziyaretgahı der meydanı Tecriş meydanında Tahran'ın kuzeyindedir. Merdum bereye çe be anca mirevend? İnsanlar bere için ne için be anca oraya mirevend gidiyorlar? Bereye ziyaret ve hem gerdiş ve harid be anca mirevend. Yani bereye ziyaret ve gezmek, dolaşmak ve alışveriş için oraya gidiyorlar. Der çe ruzhayı bişter mirevend? Yani hangi günlerde daha çok gidiyorlar? Der ruzhayı tatil ve çarşambe bişter mirevend. Yani daha çok tatil günlerinde ve çarşamba günlerinde daha çok gidiyorlar. Merdom çe çizhayı nezm mikonend? İnsanlar ne, yani neler adıyorlar? Pul, acil, hurma, gaza nezm mikonend. Ne yapıyorlar? Para, kuru yemiş, hurma ve yemek adıyorlar. Bazar Tecriş der koca vakı est. Tecriş çarşısı nerede bulunur? Der meydanı Tecriş vakı est. Tecriş meydanında bulunur. Neresi? Tecriş çarşısı. İn bazar çegune est. Bu çarşı nasıldır? Yani ne şekildedir? Bu pazar, yani bu çarşı sünneti ve dideni est. Bu çarşı geleneksel ve görülmeye değerdir. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Yine konuşma dilinde bazı sözcüklerin dönüşümüne bahsedelim. Ziyaretgah, ziyaretgah. Buradaki H sesinin düştüğünü görüyorsunuz. Manden, mundene dönüşüyor ve geniş zaman kökü muna dönüşüyor. Şeker, şiker. Buradaki e, i'ye dönüşüyor. Endahten, endahten neye dönüşüyor? Miendazem, mindazem. Direkt buradaki sakine dönüşüyor arkadaşlar. Mindazem, bendaz, bendaz, bendazin. Buradaki b, yani b endaz değil de bu sakine dönüşüyor arkadaşlar. Burada değinebiliriz. Evet arkadaşlar, burada hodla ilgili bir kişiden bahsedelim. Hod hani kendi anlamına gelen zamirimizdi. Örneğin hodem, yani ben kendim, hodem, bunda değişme olmuyor. Hodet, hodet. Hodeş yani o kendisi, hodeş, hodeş, hodeş. Hodeman biz kendimiz, hodemun. Biz kendimiz, hodetan, hodetun, hodeşan, hodeşun. Bu şekilde konuşma dilinde bir dönüşüm geçirdiğini görüyorsunuz.
Yine burada neyi veriyor arkadaşlar? İstifade mikunum ezne şekli cuda. Yani bu kitabra bahot bord, bu resmi ifade oluyor. Un kitabı bahodeş bord. Burada o kitabı kendisiyle götürdü. Burada ise o kitabı bahodeş, yani bahot, bahodeş, bahot. Yani burada şu eş konuşma dilinde o ona tekabül eder. Resmi dilde ise bunu kullanılmadığını görüyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, burada bu dersimiz de sona erdi. Son kısmı biliyorsunuz, sizin ödeviniz bu. Tabii pek kimsenin ödev yaptığını göremiyorum ama olsun, ben yine de hatırlatayım. Bir diğer çalışmada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.